Kanka çık bir arabadan, kilidi aç. Açtım kilidi. Kanka sürebiliyor mu şimdi?
Sürüyor.
Aha. Kanka Sisli Orman'a gidiyoruz da. Sisli Orman'a gidiyoruz ya kanka. Sonra Hilal Dağı'na gideriz. Ne dersin? Kanka.
Olur. Gideriz.
Kanka şu fabrika var ya. Çok güzel duruyor ya. Ben oraya bir kere gezdim. Otobüsçüydüm. Bir kere var ya. Yolcular taşıdım ta Hilal Dağı'na kadar. Orada bıraktım. Gittim o fabrikaya. Güzeldi. Kanka çarptın arabayı, ezeceksin be, ne yapıyorsun? Kanka
Yanlış tarafa gidiyoruz. Buzullara gidecektik ya.
evet ya. Burası Sisli Orman değil mi ya? Geri döndük oraya. Neyse biraz kalalım da şurada mantar toplayalım. Şuradan alayım. Şuradan alayım. Kanka mantarları alıyorum, bekle.
Sen biraz topla hadi. Seni dönüşte alacağım ben.
Aldım ben. Hepsini aldım. Hepsini aldım kanka. Hepsini. Kanka gidiyoruz, tamam.
Hadi atla gidiyoruz.
Bekle bir. Kapıyı açayım, dur kanka. Dursan kanka, ne yapıyorsun ya? Şu arabayı beni... Allah'ım ya. Kanka dursana, bilmedim daha. Hareket ediyor yerinde bir de ya. Tövbe estağfurullah. Lan dondu oyun işte. Kanka dur şimdi yerinde.
Hadi ama bin ya. Bir saattir binemedin.
Lan hareket ediyorsun ya. Binemiyorum ki arabaya. Şurada bari koltuğa oturayım ya da yatayım. Biraz dinleyeyim ya bari. Çok sıkıldım zaten. Hadi gel. Hilal Dağı'na gidelim şuradan. Hilal Dağı 60 metre. Gördüm ya. Şu mantar bak yesin.
60 kilometre mi?
Bilmiyorum ki 60 o kadar da şey değildir ya. Git neyse. Ay geç oldu. Neyse sen kanka yerinde sür ya.
Fark etmez bize biliyorsun gece falan. Farımız da açık, yolumuz da.
Yolumuz şu an yolumuz zaten açık bu. Ana haritaya bakıyorum. Dışa çıkmışız. Ana arabanın ışığı çıktı. Kanka bu araba var ya mazotla ve yakıt falan benzin yok bu arabada. Bu araba var ya elektrikli.
Niye? Öyle mi?
Aynen öyle.
Çok iyi bir teknolojiymiş.
Ya bu teknoloji çok arttı be kanka.
Allah yanlış yola girdik.
Ya kanka şimdi tren milan çarpar bak. Allah Allah. Allah Allah bak tren çarpacak şimdi. Geriye gidemiyor mu ya? Geriye gidemiyor mu? Geriye.
Kanka çarpıp çarpıp buradan arabamı kıracaksın arabamı. Bu arabaya ben 1000 TL verdim. 1000 TL değil 10.000 TL verdim ya. Kırıyorsun bir de. Hey tövbe estağfurullah. Lan ver arabayı ben süreceğim ya. Bu ne biçim sürmek? Bak hala çarpıyorsun ya. Ver şu arabayı bana.
Al arabanı be.
Allah. Lan arabamı boşluğa düşürdün. Ne biçim?
Eyvah!
Kanka ne yaptın be?
Uçurumdan aşağı düştük.
Ne yaptın kanka?
Dursana oğlum, oyunu niye bozdun?
Allah. Kankam nereye gitti? Eyvah. Hemen kankamı aramalıyım. Çabuk. Çabuk kankamı aramalıyım. Aa, kankam boşluğa düştü. Hemen gidip onu atla kurtarmalıyım. At. Çabuk hızlı git. Kurtarmaya geliyorum seni kanka. Kankam düştü be.
Burada bir şey var.
Kankam nerede? Şu mantarı alayım da bari kanka.
Ay. Ayağım fena olmuş. Baksana yürüyemiyorum.
Kankam nerede? Galiba yaralandı. Onu götürmeliyim ama oraya az kaldı. Hemen geliyorum. Kanka geliyorum yanına.
Ağacın dibinde oturdum, toparlıyorum ben.
Kankam nerede acaba ya?
Bacağım kırılmış olabilir galiba.
Kanka şunun yanına gideyim bari.
Ha.
Kankam nerede? Şu haritaya bakayım. Kankam ortada yok mu?
Ağacın dibinde oturuyorum. Yürüyemedim fazla.
Ağacın dibinde mi? Hangi ağaç acaba ya? Kankam nerede? Kankam nerede?
Oturuyorum, oturuyorum. Oturmak nasıl oluyor kardeş?
Galiba kankam yok oldu. Acaba kankam hemen arayacağım kankam ya. Nerede şu kankam? Hemen şu altta da gezineyim bari. Ağacın dibinde bir yerlerde olmuş olabilir mi?
Ağacın dibinde oturuyorum.
Bir ses duydum ya. Ağacın dibinde oturuyorum diye. Aa, haritaya baktığım zaman kankam oralarda bir yerlerde. Kanka neredesin? Kanka sen sonunda buldum. Arıyordum ya seni.
Heh, geldin mi?
Aynen kanka ya.
Ya at olmaz, benim ayağım ağrıyor. Araba falan yok mu?
Karavan mecbur atla gelmek zorunda kaldım. Karavanım hani yok oldu ya bir anda. Kanka bu yoldan da nasıl gideceğiz? Ya bak ne oldu? Mecbur biraz seni taşımam gerek. Taşımam. Taşıyayım seni.
Taşı bakalım hadi.
Aa.
Kanka kötü mü oldu ayağın?
Evet, arabayla kaza yaptık ya.
Biliyorum. Kötü kaza yaptın hem de boşluğa düştün. Biraz var bir şeyle gidelim ya. Da bisikletle gidelim seninle. Çok iyi olur. Ne dersin?
Olur.
Şu navigasyonu başlatayım da.
Yollar çok güzelmiş burada.
Ne?
Yollar çok güzel burada.
Evet ya. Bu oyun çok güzeldi. Efsane hem de ya. Kanka. Haritaya baktığım zaman böyle sarı bir şey görüyorum. O da işte kanka nerede göz konumu? Yani arkadaşın nerede?
Aynen.
Sarı şey sensin yani. Arkadaşlar haritada yazıyor çünkü. Örnek veriyor. Aman geldi kanka. Buradan devam edelim karavanla. Bırakayım seni.
Şimdi biraz daha iyiyim. Ben de yürüyebilirim.
Kanka düzelmişsin.
Evet, iyileşmişim. Ayağım ağrımıyor artık.
Aynen öyle kanka ya. Çok mutlu.
İstersen seni arabanla götürebilirim.
Hayır karavanla mı?
Bir dakika.
Dur ben sana karavanı vereyim de iyi sür bari.
Benim var var motorum var istersen.
Motor mu? Motor sürme sen.
Gel atla arkama.
Arkana atlayamıyorum kanka. Aa atladım. İlk defa görüyorum bunu.
Huu. Motor çok eğlenceli aslında biliyor musun?
Biliyorum ya.
Gel bak burası orman çok güzel.
Bu arada biz Hilal Dağı'na gitmiyor muyuz kanka?
Gidiyoruz.
Daha ne? Şu an gece yarısı. Değil mi? 12 diyor saat. Saat 12 diyor çünkü.
Aynen.
No bir ne demek ya acaba? Panellerde böyle şey yok. Aa, arkada da Aduket Dizi yazıyor kanka. O senin eski ismin mi yoksa? He kanka?
Evet, aynen öyle.
Benim bir tane eski ismim vardı. O da Roblox parkurcusuydu. Bir tane daha var. O da Muhammed. Vay be ne kadar ismim varmış. Kanka üstünde DG H o ne demek ya? DGHN ne ya? Yani Doğuhan mı? Ha yok değilmiş ya. Başka uyduruk isimmiş. Değil mi kanka?
Boş ver ismi takılma dışarının keyfini sür.
Neyse.
Etrafa bak.
Gecem uykum geliyor kanka ya. Neyse idare eder.
Gidiyoruz sen de.
Huu, çok eğlenceli.
Evet.
Bu ne ya? Üstündekiler ne böyle? Ya dökülmüş mü ne yapmış?
Çok eğlenceli diyor ama. Yavaş gidiyor seninki, yavaş. Araba desen hızlı gider.
50 cc motor dayı bu, 50 cc anca gidiyor. Ne yapalım? Paramız yok. Pahalı motorlar.
Sana tam para vereceğim. Onunla git kendi Lamborghini al.
Az kaldı, sen sabret, sabret.
Bakayım.
Buzullara gelmek üzereyiz.
Buzullar, orası buzullar da ama orası o kadar da soğuk değil be kanka. Merak etme, soğuk değil orası çok. Öyle biraz soğuk işte. Donarsın ama yine de olsun. Evde klima falan alırız. Bu arada ne kadar yol var ya. Tren buraya nasıl hızlıca gidiyor böyle. Vıt diye. Rol diyor, Allah Allah. Ne rol ya? Jip diyor ya. Öyle ya. Kanka sen bir şarkı söyleyeyim mi?
Şöyle.
Bıcı bıcı yaparım. Mis gibi kokarım.
Sonra? Allah kara battı.
Kara mı? Ya kanka ne yapıyorsun? Oradan düz gidecektim be kanka ya. Ne biçim gidiyorsun sen? Motoru bu arada kaplumbağa gibi.
Ne yapalım? 50 cc düşük hacim. Aa, burada bir ev var. Buraya bakalım mı?
Oraya girme, oraya girme, çabuk. Oraya girme. Orada ayı var, ayı.
Ayı mı?
Evet, kutup ayısı. Seni öyle ısırır ki kanka çabuk git orada bak. Isırır bir şey der bak. Kaç kanka, kaç kaç.
Isırmaz ya. Selamünaleyküm ayı dayı. Allah kapı açıldı la.
Aa!
Kaç la kaç.
Hayalet var şurada, kaç.
Oğlum bu evin tepeden bakacağım ben içeri. Buradan görünmüyor.
Kanka gelsene ya.
Allah.
Arabam var benim.
Ben merak ettim ya. İçeriye bakmak istiyorum.
İçeriye mi? Dur benim iksir içeceğim ben.
Gireceğim ben ya.
İksir içeyim de bari öyle gideyim.
Ama sığmıyorum. Ben boyum büyük.
Ben iksir içtim, şu an küçüldüm. İksir.
Bir gir bakayım içeride ne var ne yok.
Ya kanka önceden girdim, hiçbir şey yok. Biraz daha bakayım. Hiçbir şey yok gene. Hiçbir şey yok.
Gel o zaman hadi.
Hiçbir şey yok kanka. İksir içtim. Ben küçüldüm. Kanka dönüyorum ya. Aa döndüm. Ne biçim dönüyorum ya. O benim arabam kanka, çalıyor mu? Ne yapıyor? Çalıyor mu kanka?
Oturamıyorum bu arabaya.
Bilsene oğlum. Götür bizi, götür.
Bindik gitmiyor.
Gitmiyor bu ya Allah.
Ha, sür.
Kafamız çıktı arabadan, kafamız çıktı.
Yeni moda bu yeni.
Kanka ben bir tane bir araba almak istiyorum ama hiç çıkmadı. Ya ben böyle bir şeyler alıyorum. Mesela araba çekilişi falan alıyorum. Çıkmıyor bana hiç.
Allah ne yaptın lan, bizi devireceksin.
Kanka bu arada var kestirmeden çıktım. Allah ne oluyor? Ya arabanın altını sürttüm ya. Arabanın altını sürttüm.
Oğlum jip neyin yok mu? Bununla mı gideceğim buralardan? Lan buradan düz yerden sürsene, nereden sürüyorsun bak.
Kanka bu arada böyle gidiyoruz. Kanka tren gelmiş ya. Olabilmeyeceksin. Tren gelmiş bu arada da.
Diyorsun.
Evet. Kanka ne yapıyor? Cama sürtülüyor. Ne yapıyor?
Ben buradan çıkarım.
Kanka bu arada böyle nasıl gitmek ya? He düzeldi. Şurada gidelim kanka ya. Dövüşeceğiz bak senle. Şu mantarlar bari evde yeriz, tamam mı?
Toplu topla.
5 tane aldım hem de. 5 tane diyorum bak. Evde ya, pişiririz yeriz. Gel ya kanka. Allah baksana. Gelsene kanka bak burası çok güzel bir yer.
Neresi?
Burası, gel çıkışı var buranın. Kanka. Ya kanka ne yapıyorlar oralarda? Trene mi bindin yoksa?
Yo.
Ya kanka burası şey ya, VIP ya. Paralı. Bir para istiyor, bir para. Kanka ne yapıyorlar orada? Gelsene ama.
Geliyorum, merak etme.
Kanka orada duruyor galiba. Ya ne yapıyor be kanka? Üstüne zıplayacağım ben. Zıpla zıpla kafasını ezdim. Kanka hemen gel. Ne yapıyorlar orada? Vipers. Paralı paralı işte. Para istiyorlar ya. 2000 TL orası. Para yetmez bile.
Bitti mi İshak'cığım oyun?
Ya kanka ya. O yüzden bir şey yaptım. Şşt diye. Pişt, pişt, şşt. Allah ayı var burada. Ayı. Kardan ayı olur ya. İmkansız.
Kardan adam oluyor diyor. Kardan ayı niye olmasın?
Kanka o imkansız ya.
Selamünaleyküm ayı dayı.
Ulan bu konuşmuyor ki.
Allah Allah, konuşmuyor hakikaten.
Ağzı yok. Ağzı yok.
Neyse bir fotoğraf çekelim şöyle.
Ağız.
Hatıra fotoğraf çek bakayım.
Hatıra şu mantarı yok edeyim bir tanesini. Şuradan alayım bir tane bari ya.
Hadi bir tane fotoğraf çek be şöyle ayı abinin.
Şu telefonu alayım bari. Telefonu cebimde bir yerdeydi ya. Cebimden şöyle alayım.
Ha, güzel çek.
Cebimdeki telefon yok. Diğer cebime bakayım. Dur bir dakika ya.
Çektin mi?
Çekiyorum abi. Belki de telefona bakıyorum nerede.
Hadi be, uykumuz geldi ya.
Kanka gece de ulaştık ya.
Neyse.
Ben şöyle çekeyim bari gözümle.
Dönüşte çekersin.
Dönüşte mi?
Çektim de bari çektim.
Bari tabletle çekeyim. Tabletle. Tabletle şöyle çekeyim. Ve şöyle çık. Tamam çektim. Çektim kanka.
Teşekkürler.
Kanka. Kanka. Bu arada gel. Hadi kanka videoyu bitirelim artık.
Sen biraz kendini takıl.
Kanka gelsen videoyu bitirelim artık videoyu.
Öyle de izlenir.
Gel kanka videoyu bitirelim. Gel kanka yanıma. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atın ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz ve bay bay. Arkadaşlar abone olun unutmayın, tamam mı? Hadi görüşürüz.